Sayın Mazlum Arslan, Tunceli Ziraat Odası Başkanı. Sayın Arslan, hoş geldiniz.
Günaydın efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Tunceli'ye de selam olsun.
Teşekkür ediyorum. Bizden de bütün yayın ekibi arkadaşlarımıza selamlarımızı söyleyin.
Çok teşekkürler. Sağ olunuz. Ee, Sayın Arslan, kuraklığı konuşuyoruz. Sulamayı beraberinde konuşuyoruz. En önemli tedbir olarak görünüyor çünkü. Etkiyi arttırıcı önlem olarak görüyoruz. Önce isterseniz Tunceli'de sulama sistemlerine ilişkin mevcut durum nedir?
Ben öncelikle e, odamız adına, üyelerimiz adına bu hayati konudan dolayı bizi aradığınızdan ve şimdiden ilgili kurum ve kuruluşların tedbir almaları e, çalışmalarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz.
E, şimdi Tunceli tabii e, farklı bir bölge.
Evet.
Doğu Anadolu'nun e, gerçekten coğrafik yapısı olarak orman alanları bol, yüksek kesimlerde özellikle kar yağışlarının bol olması nedeniyle yaz aylarında arıcılığa ve hayvancılığa açık olan bir bölge.
Evet. Çok oldu. Evet. Evet. Evet.
Üzülerek söylüyorum ki bu bölgelerde üç dört metre, her yıl üç dört metre veya daha fazla kalınlığında kar yağışı oluyordu. Sonbahar aylarından itibaren yağmur yağışları oluyordu.
Evet.
Ama bu yıl maalesef kar da yağmadı, yağmur da yağmadı.
Yani kuraklığın etkisini ağır bir şekilde hissettik Tunceli'de.
Hem de çok ağır bir şekilde Tunceli'nin iki farklı e, şey diyelim e, nehir akışı var.
Evet. Evet.
Bir Pülümür e, dağlarından kopup bir de Ovacık dağlarından kopup gelen iki tane nehirimiz var.
Evet. Evet.
Ve her yıl bu nehirimiz bu aylarda e, yağan e, yağmurlar ve karların erimesiyle bayağı büyük bir e, akım içerisinde, ama şu anda e, zaman zaman basında da yansıdı, maalesef sular oldukça azalmış.
Evet. Evet.
Yine e, kurumakla karşı karşıya, Haziran veya Temmuz aylarında kesinlikle kuruyacaktır.
Evet.
Şimdi e, böyle bir bölgede sanayinin olmaması nedeniyle e, vatandaşlarımız genelinde hayvancılık ve tarımsal e, ekonomik çalışmalarla ancak e, kendilerini geçimini sağlayabiliyorlar.
Evet. Üretim. Evet.
Tabii kuraklık olunca maalesef maalesef tekrar üzülüyorum.
Evet.
Bu işsizliği önlemek, vatandaşların geçim şartlarını e, sağlayabilmeleri için de hayvancılık ve tarımsal alanlar tehlikeye girdi.
Evet.
E, şimdi bizim tarımsal alanlarımızda genelinde arpa, buğday, mercimek, nohut, fil, yonca, korunga ve diğer yem ürünleri yetiştirilmekte.
Evet.
Özellikle belirli bölgelerimizde e, Ovacık söyleyelim.
Evet.
E, gerçekten organik alanda yetişmiş e, fasulye ve bu bölgelerde yine e, sebze üretimi yapılmakta.
Evet.
Yaz aylarında Tunceli'nin ve ilçelerinin sebze ihtiyacını, yani domates, biber, fasulye e, ihtiyaçlarını karşılayan bir bölge.
Evet.
Yine bununla birlikte e, ceviz son dönemlerde e, rağbet gördü.
Evet.
Elma, kayısı, dut bu bölgelerimizde yine gerçekten bu bölgenin ihtiyacını karşılayan bir ürün.
Evet.
E, hayvansal anlamda ise küçükbaş hayvanlar, koyun, keçi ve büyükbaş hayvanlar e, ağırlık e, yapmakta. Şimdi koyun ve keçi ise yazın sıcak aylarında ovalarda maalesef barınmaları zor. Bunların da mera alanlarına, yani karların yağış olduğu yüksek kesimlerde yaklaşık iki yüz elli bin her sene yirmi otuz bin sayı artmak suretiyle bu alanlara, yani yayla olarak da otuz beş kırk yaylamızda faydalanmakta.
Evet. Evet.
on sekiz bine yakın arı bu bölgelerimizde faydalanmak, bal ihtiyacını temin etmekte.
Arıcılık da önemli faaliyetlerden biri Tunceli'de. Arı yetiştiriciliği de önemli faaliyetlerden biri olarak yine yansıyor. Evet.
Evet, evet son dönemlerde artık ona ilgi görüldü ve organik bal üretimine başladı.
Evet.
Çok güzel bir çalışma daha oldu.
Evet.
Ee, şimdi tüm bu ürünlerin, tüm bu çalışmaların olabilmesi için bizim suya ihtiyacımız var.
Evet. Evet.
Yağmur sularına, kar sularına ihtiyacımız var. Ve en önemlisi de eğer sular kurursa insanların içme su ihtiyaçları köylerde maalesef bu olmaz. Yani hayvanları bırakalım yedirilmesini, e, diyelim ki
Evet. İçme suyu sıkıntısı da yaşayacağız.
efendim
İçme suyu sıkıntısıyla da karşı karşıya kalacağız diyorsunuz.
maalesef maalesef şimdi maalesef onunla da karşı karşıya kalacağız.
Evet. Evet. Evet.
Tabii karşı karşıya kaldığımız zaman e, toprak zaten Eylül itibaren Tunceli'de her yıl Eylül'den itibaren, hatta Kasım'dan itibaren Aralık sonuna kadar hep yağmur yağmaktaydı.
Evet. Evet.
Bu sefer o da olmayınca sonbaharda üretilen buğday hububat ürünleri maalesef yeterince doyum almadan da onların e, çiftçiler tarafından verilen o emek de boşa gitti.
Evet. Evet.
E, ot verimi maalesef azaldı, bitki örtüsü azaldı.
Evet.
E, sular zaten kurumaya başladı, içme suları, sulama suları, suları maalesef azaldı.
Evet.
Hayvanların yaşamları tehlikeye girecek eğer böyle boyuta giderse.
Evet. Evet. Peki bu tabloyu çizdikten sonra bu etkiyi azaltıcı, yani tedbir olarak özellikle sulamayla ilgili mevcut kaynakların etkin kullanımı ile ilgili bir çalışma var mı?
E, yine
Neler yapılabilir? Bu konuda neler söylersiniz?
Şimdi şu şu anda tabii biz e, valilikle, Tarım İl Müdürlüğü'yle, Devlet Su İşleri Müdürlüklerle çalışmalarımız yap.
Evet.
Teorik olarak bir çalışma içerisindeyiz. Hatta bir umudumuz var.
Evet.
Diyoruz ki belki e, Mart ve Nisan aylarında e, yani Allah'tan bir umudumuz olabilir.
Evet. Evet.
E, yağmur yağarsa e, belki de bazı önlemler bu saydığımız e, üzücü olaylar e, azaltılmış olur.
Yaşanmaz. Peki.
E,
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz.
ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Başarılar diliyorum.
Umut ediyoruz o yağışlar bir an önce gelsin ve bu tablo hafiflesin.
E, umudumuz o. Biz de onu bekliyoruz.
Evet.
Biz de onu bekliyoruz. Diyoruz ki kuldan zaten bölge olarak çekiyoruz da ama Allah'tan çekmeyelim.
Evet.
Önemli olan Allah'tan çekmemek, Allah'ın bize yardım etmesidir.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Bu duygulara katılıyoruz bizler de. Tunceli'ye selamlar, sevgiler. Sağ olunuz.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olunuz.
Sağ olun.